Şu ekranı artık kapatıyorum. Yaklaşık yirmi dakika boyunca birazcık Microsoft Dynamics C R M'den önce C R M'in ne olduğuna ve, e, C R M konseptinin üniversitelerde anlatılan, yani işletme bölümünde falan dediğim gibi okutulur C R M dersi. C R M dersinden itibaren hani birazcık Dynamics C R M'e kadar gelmiş olduk. Dynamics C R M'e girdiğiniz anda bakın karşınıza böyle bir ekran gelmekte. Yani Sales Activity Dashboard gibi bir dashboard yapısıyla karşılaşmaktayız. Mesela buradan atıyorum diğer bir bölüme gideyim. Mesela Marketing'e gideyim. Yine ilk açılan bölüm dashboard oluyor olacaktır. Gördüğünüz gibi tamamen her bir bölümün kendine ait bir dashboard'u var. Ama isterseniz siz bunlar üzerinden diğerlerine de geçiş yapabilirsiniz. Dashboard'larda gördüğünüz gibi bizler Dynamics C R M üzerindeki, e, verilere ulaşıp bunları grafiksel hale getirdiğimiz bölümler. Mesela şöyle bakalım. <clears throat> Tekrar Marketing Dashboard'a geri döneyim. Bakın burada gördüğünüz gibi bir sürü data karşıma çıkmakta. Peki nedir bunlar? İşte kampanyaların ne aşamada olduğunu görebilmekteyim. Kampanya bütçelerinin gerçek, e, costlarıyla, yani gerçek maliyetleriyle karşılaştırmasını, e, görmekteyim başka bir yerde. İşte kampanyalardan ne kadar müşteri adayı, e, elde edilmiş bunu görmekteyim. Bunlar kampanyalardan ne kadar gelir elde edilmiş ve bunlar karşısında kampanyaları yürüten arkadaşlar bakın neler yapmışlar. Yani telefon görüşmesi yapmışlar, görev yapmışlar bunlarla alakalı. Bunların hepsine ben buradan, e, ulaşabilmekteyim tek bir ekran üzerinde. İşte Dynamics C R M ekranında Marketing Dashboard'da bu yer almakta. Sales Dashboard'a gittiğimde de orada da farklı bir hani yapıp farklı bir şey görmekteyim. Şimdi Dynamics C R M'in en güzel özelliği, hani sizlere bunları gösteriyorum ama bunların hepsi tabii ki özelleştirilebilir ekranlar. Yani tamamen bu ekranlarda bu, bu parçaları çıkartıp yerine daha büyük bir hani, e, grafik konulabilir, değiştirilebilir, bir şeyler yapılabilir tamamen ve bunların hepsini eğitimini aldıktan sonra son kullanıcı da yapabilir. Yani bunları yapmak için herhangi bir şekilde hani bir, bir I T departmanında çalışan böyle bir I T manager ya da I T sorumlusu bir falan bir şey olmaya gerek yok. Tamamen son kullanıcının kendisinin yapabileceği şekilde, e, dizayn edilmiş ekranlar. Bunlar sadece nasıl yapıldığı ile ilgili bir günlük, iki günlük neyse eğitimlerini almak gerekmekte.
Ve bu ekranlar aynı zamanda interaktif ekranlar. Yani ben buraya geldiğimde bu ekranda buraya tıkladığımda bakın buradaki chart'ın yapısını değiştirebildiğim gibi aynı zamanda bu chart'ı şöyle tıklayayım. Ekranda daha büyük açayım. Burada chart'ı tamamen görebilmekteyiz. Burada küçülteyim. Mesela bu chart'ın e, verilerini oluşturduğu kaynağa gidebilirim. Yani bu grafik hangi verilerden oluşmuş? Bakın burada görebilmekteyim. Şimdi ben burada New Customer üç taneye tıkladığımda bakın o üç tane New Customer ekranıma geldi. Direct Marketing'e tıkladığımda da beş tane, bakın beş tane veri ekranıma geldi. Ya da herhangi bir yere tekrar boşluğa tıkladığımda da bütün veri karşıma geldi. Bu veri işte nereden oluştu, nasıl oluştu, buna bakarak ben kendi gelecekle alakalı tahminlerimi yürütebilir ya da şirketin geçmişiyle alakalı bir takım kararlar alabilirim. İşte bu ekranı bu şekilde kapatıyorum. Yine bakın aynı mantıkta yine bu ekranda aynı işlemi yapabilirim. Burada eventlerden gelenler, <clears throat> co-branding, ne bileyim advertisement'tan gelenler falan gibi, hani kampanyaların daha doğrusu hani ne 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 ölçeklerde kampanyalarım olduğuyla alakalı, kampanyaların türleriyle alakalı e, bir raporda o. Bunu da ekranımda gördünüz. E, eğer istersen ben buradan yeni template'ler oluşturabilir. Bakın görebildiğiniz gibi bunların üzerinden belli raporlar eğer varsa çalıştırabilirim. Bu raporları şu anda ekranda gördüğüm raporu Excel'e çıktısını alabilir. Onun üzerinde Excel'de uğraşarak başka bir şeyler yaparak bu raporla ilgili daha farklı sonuçlar elde edebilirim eğer istersem. Gördüğünüz gibi. Dashboard kısımları aslında baktığınız zaman bu şekilde Dynamics C R M içerisindeki mantığı bu şekilde yer almakta. Şimdi Sales bölümüne gidiyor olayım. Sales bölümünde baktığınız gibi Sales Activity Dashboard karşıma geldi ve burada şu anda Qualify, Develop ve Propose aşamalarında olan belli Sales Pipeline'larım olduğunu, yani satış aşamalarımın, satış kanallarımın ve bu şekilde olduğunu görebiliyor ve Dynamics C R M üzerinde belli verilere hemen buradan ulaşabiliyorum. Şimdi burada önemli olan noktalardan bir tanesi, bakın da Microsoft Dynamics C R M yazısının üzerine tıklıyorum ve Sales, Service, Marketing gibi bölümler arasında geçiş yapabilmeyi sağlıyorum Dynamics C R M iki bin on üçte. Ee, burada bakın tekrar ediyorum. Sales, Service, Marketing gibi bölümler arasında işte geçiş yapabiliyorum. Ee, Eğer bizim ekstra bir ayrı burada bir bölüme ihtiyacımız varsa biz buraya bu bölümü getirebiliyoruz. Yani gene Dynamics C R M'in özelleştirmesini kullanarak özelleştirme bölümünden biz burada bu şekilde özelleştirmeleri yapabiliyoruz. Değişik değişik kategoriler getirerek. Şimdi Sales'a tıkladığımda Sales'la alakalı kısım tabii ki dashboard'la alakalı değil sadece. Bakın Sales'ın bu sefer yan taraftaki Sales yazısına tıkladığımda Dashboard, What's New, Activities, Accounts, Contact gibi burada gördüğünüz gibi çeşitli, e, kategorilere erişebilmekteyim. Yani işte ben faturalarıma, siparişlerime, müşterilerime, e, ürünlerime, tekliflerime, rakiplerime, bakın hepsine buradan erişebilmekteyim satış bölümünün altında. Gelin şimdi müşterilerime gidelim. Bakın müşterilerim karşıma geldi. Benim şu anda on tane müşterim varmış. Bu Dynamics C R M içerisinde kayıtlı ve bu müşterilerimden bir tanesine tıklıyorum. Adventure Works'e buradan gelip tıklıyorum. Adventure Works bakın bu şekilde karşıma geldi, açıldı. İşte o kaydın bütün detaylarına buradan erişebiliyorum. Yani firmanın belli şeylerine buradan erişebilmekteyim. Gördüğünüz gibi. Ondan sonra bu firma ile ilgili bakın geçmişte neler olmuş, ne hareketleri olmuş. Yani ben ve arkadaşlarım tarafından nasıl hareketler yapılmış, bunların hepsini buradan, e, görebilmekteyim. Yani bakalım burada neymiş? Burada bir takım ürünlerle ilgilenmişler. Bakın burada detaylarını görebiliyorum. Burada işte ilk defa oluşturulduğu tarihe falan ulaşabiliyorum. Daha sonra firmaların hareketlerinin hepsini burada erişebilmekteyim. Bununla alakalı postlar ve firmaların firma bakın aranmış, bu erişilememiş. Ondan sonra appointment yani toplantı isteği olmuş. Bununla alakalı bir şeylerin hepsini buradan, e, hızlıca ekrandan görebilmekteyim. Diğer tarafa ulaştığımızda, yan tarafa baktığımızda burada primary contact dediğimiz Nancy Anderson'la alakalı bilgilere hızlıca ulaşabilmekteyim. Görebildiğiniz gibi burada yani Nancy diye biri bu firmada çalışmaktaymış. Onun e-mailini ve telefonunu hemen böylece hızlıca görebilmekteyim. Şimdi Nancy burada çalışıyor ve kontaklar üzerinde bakın bu firmadaki kontaklarda sadece Nancy görünmekte. Ben istiyorum ki buraya yeni bir tane daha kontak oluşturayım. Bakın hemen yukarıda bana küçük bir form açıldı ve form üzerinden veri girişi yapabilmekteyim ben. Ee, şimdi Dynamics C R M'de iki bin on üçte iki türlü form yer almakta.
Temelde ekranda görebildiğimiz. Birincisi şu anda ekranda olduğu, yani şu arka ekranda olduğu gibi şurada e, temel gerçek formlarımız. Bir de Quick Create formlarımız yer almakta. İşte hızlı bir şekilde belli bir datayı oluşturmakla alakalı e, basit form görünümleri yer almakta Dynamics C R M'de. Ben ya bunu kullanarak kontak kartını, yani kişi kartını oluşturabilirim ya da gerçek kontak kartlarının e, olduğu bölüme gider, oradan kontak kartını oluşturabilirim. Şimdilik bu şekilde ben oluşturayım. Birazdan öbür tarafa da geri dönüyor oluruz. Şimdi mesela geleyim, kendimi kart olarak buraya oluşturuyorum. Böyle tamamen sallamasyon verilerle. Ha, bu arada gördüğünüz üzere Dynamics C R M çok akıllı bir uygulama olduğu için, e, kişinin iş adresini otomatik olarak buraya firmanın adresinden kopyaladı ve beni bu verileri boşu boşuna girme zahmetinden kurtarmış oldu. Hemen buradan save diyerek <clears throat> oluşturmuş oldum. Bakın şu anda bir de Barış Kanlıca diye biri var bu firma üzerinde. Ve ben primary contact olarak buraya Barış'ın gelmesini istiyorsam eğer, gördüğünüz üzere Barış olarak değiştirdim ve hemen buradaki telefon ve, e, şey bilgisi, mail bilgisi gördüğünüz gibi hemen değişmiş oldu. Ve buradaki düğmeye tıklayarak da ben eğer istersem daha detaylı bir şekilde açabileceğim kısma gelmiş oldum. Şimdi buradan Add New Contact diyerek, pardon bu alandan değil, hemen şuradan görelim. O daha sonra gösteriyor olurum o zaman o kısmı. Gerçek kontak ekleme bölümünü ben bahsetmiştim ya, oraya ekstra olarak değiniyor oluruz. Evet, Adventure Works'e şimdi geri döndüğümüzde şuradan aşağıya doğru devam ediyorum. Bakın en son bu firmanın da açmış olduğumuz teklifler, fırsatlar ve bu fırsatların, bakın buradaki fırsat kazanılmış durumda olduğunu ben buradan detaylarıyla birlikte görebilmekteyim. Bu firma case, yani serv-, talep bildirimi açmış. Bunu servis talebi diye Türkçe'ye çevirebilirsiniz ya da belli bir takım hani, e, Türkçe'ye karşılıkları var case kelimesinin ama, e, talep demek daha mantıklı sanıyorum. Servis talebi değil de hani talep olarak kullanmak daha mantıklı. Firma tarafından gelmiş olan ürünlerle alakalı talepler burada yer almakta. Sorun olabilir, bildirim olabilir, e, e, bu tarz şeylerin hepsi burada yer almakta ve firma ile alakalı detaylara bakın buradan erişebilmekteyim. Ve biraz önce bahsettiğim burada görmüş olduğunuz bakın firma ile alakalı bu firmanın ne şekilde ilerleyeceği şirket üzerinde yer almakta. Böyle bir akışımızın yer aldığı bir business flow kısmı e, bulunmakta. Bunu yeni bir kart açtığımızda beraber sizinle tekrar inceliyor oluruz. E, bakın bu firmada yıllık ne kadar gelir elde ettiğimizi, çalışanın ne kadar olduğunu ve bu kartın sahibinin kim olduğunu görebiliriz. Burada tabii çok önemli first name last name dediği e, administrator, yani sistem yöneticisi benim yani şu anda. E, ama <clears throat> eğer istersem sistem üzerindeki başka bir kişiye aktarabilirim bu kaydı. Şimdi burada önemli nokta, Dynamics C R M bilmeyen arkadaşlar için söyleyeyim. Kayıtlar ikiye ayrılır. Dynamics C R M'de sahipliği olanlar ve olmayanlar. E, account contact gibi nesneler sahipliği olan nesnelerdir ve tamamen Dynamics C R M üzerinde e, bu nesnelere siz belli bir sahip atayabilirsiniz. Sahip olarak da e, kişiyi ya da takımı seçebilirsiniz. Yani belli bir takım vardır, satış takımıdır. Bu takıma siz kayıtları atayabildiğiniz gibi kişilere de atayabilirsiniz. Şimdi peki atadığınız zaman ne oluyor? Bu kaydı yetki düzeyine göre onun o kişiyle eşit yetki düzeyinde olmayan başka biri bu kayda erişemiyor. İşte bu bizim güvenlik mekanizmamız aslında. Yani sahiplik aslında arka tarafta bizim güvenlik mekanizmasında nerede olduğumuzu e, belirtiyor. Ne aşamada olduğumuzu gösteriyor. E, o firmanın kontağın, fırsatın, ondan sonra telefon görüşmesinin ya da X, Y, Z nesnesinin hiç önemli değil, sahibi olmak demek Dynamics C R M üzerinde yetkilendirme de e, eğer yetki düzeyi o şekilde ayarlandıysa, yani diğer arkadaşları da gelsin görsün okuyabilsin onun kayıtlarını şeklindeyse arkadaşları da gelip o kayıtları okuyabilir. Ama bu şekilde bir yetkilendirme yoksa, yani firma aktif bir satış firmasıdır. Satış firmasının içerisinde siz e, her bir satıcının müşterilerinin sistemde ayrı olmasını istiyorsanız, yani bir rekabet ortamı varsa ve bu rekabet ortamında satıcılar birbirlerinin müşterilerini görmesin, ne kadarlık satış ciro yaptılar bilmem ne, bunlara erişmesini istiyorsanız sahipliklerini de birbirlerini göremeyecek şekilde ayarlıyor olabilirsiniz yetki düzeyi üzerinden. İşte sahiplik kavramı hem yetkilendirme hem de e, firmaların gerçekten o firmanın, bizim firmamızın içerisinde o müşteriyle kimin uğraştığını, kimin müşterisi olduğunu anlamamız açısından gayet önemli bir nokta aslında.
Dynamics C R M'de devam edecek olursak yukarıda menü yapımız gözükmekte. Gördüğünüz gibi burada bir küçük menümüz yer almakta. Yani prosesler arasında geçiş yapabiliriz eğer istersek. Bakın buradaki business prosesimiz vardı ya. Buradaki prosesten başka bir prosese geçiş yapabiliriz eğer varsa. Ama şu anda başka bir e, proses yokmuş. O yüzden bunda devam ediyor olacağız. Yani şu akışta bu firmayı şirket içerisinde ilerletiyor olacağız. Firma şirkete geldikten sonra bununla ilgili bir sipariş almak istiyorsak buradaki adımı, ondan sonra satış e, aktivitesi olarak planlanan bir ziyaret varsa buradan yönetiyor olabiliriz. E, bakın mağaza yönetimi, mağaza ziyareti varsa buradan yapıyor olabiliriz. Hızlı bir şekilde adımlarını dolduruyor olabiliriz ve ilerliyor olabiliriz. Firmanın firma adım adım ilerliyor olabilir bir takım işlemler açısından. Şimdi buradan devam edecek olursak ben tabii sistemde yönetici yetkisine sahip olduğum için form design etme e, şeyine de sahibim, yetkisine de sahibim ve burada direkt form bakın bana gelmiş olmakta. Şöyle bir tıklayayım, hani gösterme açısından bir şey şu anda yapmayacağım ama hani en azından mantığı anlamanız açısından bu çok önemli. Gördüğünüz gibi Dynamics C R M'de bakın form dediğimde böyle bir ekran görüntüsü karşıma açıldı. Ben burada ne eğer istersem mesela account number ekranda yok. Account number'ı sürükleyip bırakarak ekrana getirebilir, bırakabilir ve bunu yayınlıyor olabilirim. Bunu tabii ki herkesin yapacağı bir hareket değil bu. Hani sistem yöneticisi olan ve sistem üzerinde yetkili birilerinin yapması gerekli. İşte biz sistemi bu şekilde özelleştirerek şey özelleştirerek firmalara hazır hale getirmekteyiz. Gördüğünüz gibi buradaki account number kısmını getirince account number buraya gelmiş oldu sistem üzerinde. Ha, bunu neden gösterdim? Dediğim gibi burada tabii bir derya deniz orası, orada alanlar üzerinde kod yazma falan gibi, JavaScript kodları yazma ve çeşitli aksiyonlar yapma gibi böyle bir, bir takım çok farklı senaryolar var. Onlara değin daha sonraki çok çok ilerideki eğitimlerimizde değiniyor oluruz. Bu kaydı başkalarıyla paylaştırabilirim eğer istersem. Hani biraz önce bahsetmiştim ya, e, firmalar demiş, firma gibi bir takım nesneler owner'lıkları vardır. Yani sahiplikleri vardır ve bu sahiplikleri dışında eğer siz engellerseniz başka birisi e, bu kaydı göremez. Ama belli bir kıstas çerçevesinde siz bu kaydın başka bir kişi tarafından görüntülenmesini istiyorsanız eğer, işte o zaman, ups, bir dakika, takım oluşturmaya gittik orada galiba.
Şöyle yapayım hemen. İşte bakın başka birilerinin ulaşmasını ama ulaşmasını da belli oranlarda kısıtlamak istiyorsanız işte bakın buradan yapabilirsiniz. Yani sadece başka kullanıcı gelsin bu kaydı, X kullanıcısı gelsin bu kaydı okusun diyebilirsiniz. Ama yazamasın, silemesin, üzerinde herhangi başka bir işlem yapamasın diyebilirsiniz. Eğer isterseniz böyle bir şey de Dynamics C R M üzerinde mevcut. Yani hem güvenlik bazlı hem de nesne bazlı bir e, yani güvenlik bazlı dediğim güvenlik rolü bazlı, cümleyi toparlayacak olursam güvenlik rolü bazlı ve nesne bazlı olmak üzere iki türlü e, güvenlik sistemi yer almakta Dynamics C R M üzerinde. Bir de ekstra olarak şundan bahsedebilirim. Alan bazlı güvenlik. Alan bazlı güvenlikte de Dynamics C R M'de şu alanı eğer X kullanıcısı göremesin derseniz ya da X güvenlik rolündeki kişiler göremesin derseniz bu kartı açtığında X güvenlik rolündeki arkadaşlar bu kartın buradaki içeriğini göremiyor ola, göremiyor olacaklardır. Erişemeyeceklerdir buradaki dataya. Bu şekilde de bir yapı mevcut Dynamics C R M içerisinde. Workflow çalıştırabiliriz ya da bu kayıt kaydolduğunda belli ya da bir şey olduğunda workflow'lar oluşturabiliriz. Raporlar çalıştırabiliriz ve, e, bir takım hani ilişkide başka kayıtlarla belli bir ilişkiler tanımlayabiliriz. Bu kayıtla ilgili olarak işte buradaki menüde şurada yer alan şeylerdi. Burada da silme, başkalarına atama, marketing liste ekleme, başka bir kayıtla yine ilişki içerisine sokma gibi bir takım, e, şeyler yer almakta. Peki hani biraz önce demiştim ya, bu menü akıllı bir menü ve akışa doğru gider. Yani satışı açtınız, satıştan da firmaları açtınız, firmalardan da Adventure Works isimli firmanın açmış oldunuz. İşte bu akış içerisinde Dynamics C R M'de, e, Adventure Works firmasının ile ilgili ilişkilendirilmiş olan kayıtların detaylarına ulaşmak istersem buradaki oka tıklıyorum ve buradaki okta bak, baktığınız üzere açılan menüden gördüğünüz üzere ilişkilendirilmiş kayıtlar gelmekte. Yani aktivitelerine gitmek istersem bu kayıtla ilişkili aktivitelere buraya tıkladığımda işte ulaşabilmekteyim. Ya da bu kayıtla ilgili kontaklara, ilişkili kişilere bakmak istediğimde bakın burada hızlıca erişebilmekteyim. Ya da bunun gibi farklı şeyler olabilir. Mesela fırsatlara bakmak isteyebilirim ya da case'lere bakmak isteyebilirim. Gördüğünüz gibi bunların hepsine buradan erişebilmekteyim ve bunlarla ilgili böyle çeşitli atraksiyonlar yapabilirim. Hani bilmiyorum varsa şu anda, gelirse eğer böyle bir hani grafik git gelsin falan diyecektim ama bu grafik bu kriterlere, seçtiğim kriterlerin içerisinde değilmiş. Neyse, geçiyorum bu kısmı. Gördüğünüz gibi bu şekilde ben sistem üzerinde bir takım işler yapabilirim ve e, Adventure Works ile alakalı olan kayıtlara bu şekilde ulaşabilmekteyim sistem üzerinde. E, ve bu kayıtlardan yenisini ekleyebilir, mevcut olanı değiştirebilir, bir şeyler yapabilir ve burada bunları açıyor olabilirim. Mesela bu kayda tıklayarak bu kayda ulaşabilir ve bu kaydın içerisinde neler varmış bakabilirim. Yani ben firma kartından şimdi case kartına atlamış oldum. Ee, bir maintenance varmış. Maintenance işi varmış. Yani tamirat işi. Bu tamirat işiyle ilgili bakın detayları bana burada gösteriyor sistem. Aynı şekilde ben case'e şuradan da gidiyor olabilirdim. Servis bölümüne gelirdim. Servis bölümünün bu dashboard'u açılırdı. Servis bölümünün içerisinde case'lere tıklar. Bütün sistem üzerindeki case'leri burada görebilirdim. Ama ben Adventure Works'ün case'lerine ulaşmak istiyorsam şöyle bir yazayım bakayım, burada arama etkin mi? Adventure Works için yok, firma kartlarında arama etkin değil. O yüzden buradan göremiyorum. Ama şöyle daha farklı aktif case'ler, inaktif case'ler falan şeklinde bütün case'leri e, ekrana dökebilir ve bunlar içerisinden de arama yapabilir ya da e, bunlarla ilgili raporlar alabilirim. Bakın burada gördüğünüz gibi. Evet, bu kısımdan sonra hani genel Dynamics C R M'in ekranlarının nasıl çalıştığıyla alakalı hani temel yapıyı e, anlamışsınızdır diye umuyorum. Gördüğünüz üzere dashboardlar var. İlk açtığımda genelde bu bölüm geliyor. Ha, isterseniz bunu da değiştirebilirsiniz bu arada. Yani açıldığında ilk dashboard gelmesin, işte gitsin efendim satış kısmındaki işte, e, aktiviteler kısmı ilk açılsın, bu ekran açılsın diyebilirsiniz. Yani bu tamamen sizin elinizde. Kendi kişisel ayarlarınızdan bunu yapabilirsiniz. Şimdi ayarlar ikiye ayrılmakta Dynamics C R M'de. Bir e, sistemin kendi ayarları var. Onu sadece yönetici yetkisine sahip olan kişiler yapabilir. Sistem yöneticisi yetkisine sahip olan kişiler ya da kendinizle alakalı belli kişisel ayarları yapabileceğiniz burada bir options bölümü yer almakta. Bakın burada tarih, saat formatından tutun da, e, birçok hani detaya kadar ulaşabilmekte.
bir şeyler yapabilirsiniz. Ha, bu arada sistem tabii benim kullandığım sistem İngilizce. İngilizce dil paketi yüklü. Daha doğrusu öyle kurulmuş bir sistem. Eğer istersek Türkçe dil paketini yükleyebilir. Türkçe üzerinden de çalıştırabiliriz ki bir sonraki etkinliğe zaten bu şekilde hazırlar, o şekilde Türkçe olarak devam ediyor olabiliriz. Hani İngilizcesini e, üzerinden ben bu etkinliği yapmayı tercih ettim. Ama Türkçe olarak da yapabiliriz bir sonraki etkinlikte. Şimdi mesela aktiviteler kısmını açtık ama ben aktivite